İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. İsveç'te PKK-YPG yandaşları Pençe Kılıç operasyonunu protesto etti. İsveç'te terör örgütü PKK-YPG yandaşları, NATO muhtırasına rağmen Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde terörü bitirmek için Türkiye'nin başlattığı Pençe Kılıç Hava Harekatı operasyonunu protesto etti. İsveç'te başkent Stockholm'de Sergels Torg Meydanı'nda toplanan terör örgütü yandaşları, İsveç'in Türkiye'ye yönelik silah ambargosunu kaldırmasının ve Türkiye ile yapılan NATO anlaşmasının iptalini istedi. PKK-YPG'yi simgeleyen paçavralar taşıyan göstericiler, Pençe Kılıç Hava Harekatı operasyonunun durdurulması çağrısı yaptı. İsveç parlamentosunda terörle mücadele yasa tasarısı 16 Kasım Çarşamba günü onaylanmıştı. 1 Ocak 2023'te yürürlüğe girecek yasada teröre bulaşan grupların örgütlenme özgürlüğü ve gösteri izni sınırlanırken, buna yönelik yeni yasaların çıkarılmasının önünün açılacağı belirtilmişti.